Merhaba arkadaşlar. Benim e, sanatta ilham aldığım, özellikle Bodrum'a geldiğim günden itibaren önünden geçtiğim zaman hep böyle hayranlıkla baktığım, çok beğendiğim ve hatta motiflerini kullandığım ve e, yani e, hani hakikaten hak eden, Bodrum Balıkçısı adını gerçekten hak eden çok değerli bir sanatçı e, abimizin yanındayım. Onunla beraber e, işte çeşitli sohbetlerimiz oldu kısa ama bana sağ olsun kendisi birkaç parça vermişti. Ben de onları eserlerimde kullandım. E, bir tanesini müzeye bağışladım. E, bir tanesini e, belediye başkanımıza hediye ettim. Bir tanesini de tabii ki üstadımıza getirdim hediye olarak.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şu gördüğünüz esasında parçalar kendisinin e, bir, bir bütünlük içinde böyle bir eser oluştu. E, bu hediyemizi kendisine verdikten sonra ben Bodrum Balıkçısı'nı e, birazcık da bizi takip eden dostlarımızla e, paylaşmak istiyorum. Belki şöyle kısa bir atölyeden görüntü alıp ondan sonra da hocamızla bir iki dakikalık bir sohbet edip, hatta şu anda ben geldiğim zaman bile beraber sohbet ediyorduk burada. Kendisi bu e, tuval üzerinde çalışıyordu değil mi hocam?
Evet.
İyi, siz de bir hocam kendinizi anlatırsanız kısaca.
Ben buraya geleli yirmi sene oldu. yirmi senenin on beş senesini Yalıkavak Marina'da geçirdim. Son sekiz sergi açmıştım. Açtığım sergilerden bir tanesi de gazete şöyle başlık atmıştı. Balıklar imzası oldu. Şimdi siz nerede bu balığı görseniz, aa Halil'in balıkları dersiniz. Yani ee, dediğim gibi yani o gazetecinin dediği gibi hakikaten balıklar imzam oldu. Herkes balığımı tanıyor.
Hocam ben çok teşekkür ederim çünkü hocamız figürleriyle benim eserlerime de renk katıyor ve destek oluyor. Sağ olsun böyle bazı ortak şeyler de yapmış oluyoruz. O da çok hoşuma gidiyor. Çünkü tarzlarımız çok farklı ama bir orijinallik açısından ikimiz de orijinal <laughs> sayılırız.
Evet.
O yüzden beni çok mutlu ediyor.
Evet.
Bir de bu arada şimdi herkes merak ediyor kim bu çekimleri yapıyor diye. Bertu bu çekimleri yapan arkadaşımız Bodrum'daki kalan, son kalan en genç süngercilerden. Kendisi sünger avcısı.
Öyle mi? Yaşasın.
Şimdi gelmişken hocam hemen şöyle ben bir tane eseri ona hediye etmek istiyorum. Gözüme bunu kestirmiştim. Bu eseri kendisine satın alıp, çünkü sanata destek olmak lazım. Sevgili Bertuğ'a hediye edeceğim.
Abi muhteşem.
Kendisinin çok güzel bir ofisi var asması için.
Orada e, camların üzerinde de var.
Hı hı. Evet. Ben özellikle malzemelerin karışmasını ve çok boyutluluğu seven bir sanatçı olduğum için özellikle bunu tercih ettim.
İki boyutlu gibi.
Ee, hocam e, çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Aşk olsun.
Ee, umarım hediyenizi beğenmişsinizdir.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Ee, sizi çok seviyoruz hocam.
Başarılar diliyorum size. Sağ olun, sağ olun.
Ee, Bodrum Balıkçısı'na ben her gün hemen hemen uğramak fırsatı olursa uğruyorum. Size de tavsiye ediyorum. Bodrum'a gelirseniz Bodrum Balıkçısı'nı ziyaret edip mutlaka bu şaheserleri gezin, görün. Sanatı illa almanız gerekmiyor. Zaten kendisi de illa öyle bir satma derdinde olan bir sanatçı değil. Gelin, görün. O, o paylaşmayı çok seviyor benim gibi. Sanatı paylaşmak için yapıyor.
Evet.
Ee, hepinize buradan sevgiler.
Sağ olun.